Herkeslere sevgiler, selamlar canlar. Yeni bir vlogumuzdan açılış yapıyoruz. İnşallah çok çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Şuna bakar mısınız? Bu çiçek büyüyüp geliyor. İlk ablama gösterdim, diyor ki şeyden ne kadar büyük gözüküyor diyor kameradan. Aslında daha çok küçük, böyle yukarıya doğru büyümeye başladı. Bakalım nasıl olacak çiçeğimiz canlar. Şöyle hemen yerine kaldırayım. Sobamız yanıyor. Artık sobalar yavaş yavaş biter. Soba derdi kalmaz. Ama dışarısı biraz serin bugün, soğuk. O yüzden sobamızı yaktık. Şu dikenler tacına ceylinimi görüyorsunuz.
O niye büyüdü biliyor musun?
Çok güzel oldu, morul morul.
Ben ona az az normal suladım.
Ama çiçek açmadı canlar. Böyle buralardan falan filiz veriyor ama yok.
Onu ben suladığım için büyüdü o.
İnşallah açar. Hangisi?
O.
Ha, Ayaz'ın hep suluyor. Bu çiçek açtı gördüğünüz gibi.
Bunu da iki kere suluyor.
Bunu da budamıştım. Bayağı bir çiçek açmış. Şuradan açmış, şu açtı, şu açtı yeni olarak. Bunun durumu gayet iyi. Ayaz'cığım montunu ne yaptın sen böyle? Evlerimi süpürdüm canlar. Bir de yerlerimi silseydim daha iyi olacaktı ama birazcık toz aldım şuraların.
Ben şimdi bir daha sulayacağım. Her gün suluyorum ya.
Ha?
Her gün suluyorum ya.
Ayaz'cığım o elindekini bırak annem. Onunla sulama annem.
Sulayacağım.
Buraları hep ıslatıyorum. Bak daha yeni sildim. Bırak oğlum.
Vallahi.
Git montunu as sen, yürü. Şöyle görüyorsunuz. Ayaz'ım da ödev yapıyor. Sobamızı da yaktık. Mutfağıma geçeceğim şimdi. Biraz bir şeyler hazırlayacak bacınız. Videomun başlığında da söylediğim gibi her şey çok güzel olacak. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Artık Derman kendini koruyor canlar. Çünkü bu son zamanda yaşadığım ağrı çok fenaydı. Ayaz yine burayı falan açmış. Şırınga almış. Çiçek sulayacak. Şöyle. Dağıtıyor Ayaz buraları. Şu çiçeğim de bayağı iyi oldu geldi. Görüyorsunuz. Şöyle. Aslında bu pek iyi değildi ama şimdi bayağı bir düzelmiş. Bakalım nasıl olacak. Gülsen ablanın çiçeklerini görüyor musunuz? Şu birazcık şey. Ha, onu da koparalım da çirkin gözükmesin. Çok güzel olup geliyor bu. Yerinde sevdi. Böyle. Ben şimdi mutfağa geçiyorum. Evet canlar. Yavaş yavaş yemek hazırlığına başladım. Ne yapıyoruz Ayaz? Bak anneannem ne verdi? Greyfurt verdi iki tane. Şurada patatesim var.
Bence
Patates kızartacağım şimdi. Buraya hazırladım bunu. Ama ondan öncesinde de şunu bir hazırlayayım.
hani sosu şimdi yapmayacaksın değil mi?
Ali'min canı bugün. Yok, onu biraz sonra yapacağım ama doğrayayım şöyle.
Evet, biraz sonra.
Ali'min canı bunu istemiş.
Hani ben bir kere doğrayayım da görsünler mi?
Allah'ım kokusunu bile sevmiyorum. Ayaz'cığım ben öyle doğramayacağım. Şöyle yapacağım bak. Böyle.
Böyle yapacağım ortaya kadar.
Ben de öyle biliyorum işte.
Bunu da böyle, bunu da böyle yapacağım.
Ben de öyle yapacaktım.
Yapabilir misin?
Hı hı.
Böyle abine. Sen de yiyecek mi?
Yiyeceğim mi, yiyeyim mi?
Ayaz'ın da yumurta haşlamasını götürdü. Ayaz yumurta haşlamasını çok seviyor canlar.
4 tane. 4 tane yedim, bir de tüm ekmek yedim.
Maşallah. Nail'in de canı yumurta haşlaması çekti. Ben de yumurta haşlamasını çok seviyorum. O yüzden ben de yumurta haşlaması yiyeceğim. Yanına bir de çorba yapacağım. Biraz da yemeğimiz var.
Sanki akşam kahvaltısı yapmıyor, sabah kahvaltısı yapıyor.
Alime de patates kızartması ve salam kızartması yapacağım.
Anne ben yapayım mı burada?
Tamam sen yap. Ben de şu babanın algılarını göstereyim. Şöyle yağımı da çıkarttım canlar. Yağı biraz sonra ısıtacağım ama daha az daha zaman var. Nail şöyle pide almış. Ramazan pidesi. Bakalım Ayaz nasıl yapacak. Elini falan kestirme de bıçak keskin. Bunları hazırlayalım.
Bak yaptım.
Son 45 dakika kala falan ya da bunu yarım saat kala kızartırım. Zaten 10 dakikalık bir şey bu. Ama patatesi falan yavaş yavaş hazırlayayım canlar.
Anne bak yaptım.
Şöyle oraya çıkarttım. Bir tane poşete. İyi yap bakalım Ayaz. Sen bayağı bu işi biliyorsun. Biraz daha in annem. Hah, tamam. Öbür tarafını yapmadın.
Dalgınlık.
Dalgınlık değil mi? Nasıl geçti okul bugün annem? Seviyor musun okulunu?
İyi vallahi ya, seviyorum.
Öğretmenini? Biz de seni çok seviyoruz. Biliyor musun Ayaz?
Anne ben müdüre sordum. Buldum şeyi, sayıyı.
Ne sayısını?
Hani babaannem diyordu ya.
He.
Kaç kişi diye.
Kaç kişiymiş?
190-200 kişi varmış öğretmenlerde sayarsak.
He. Dedin mi böyle böyle yapacağız? Öbür tarafı yapmadın anneciğim.
Dedim yaptım anne. Bak.
Şu yanını yapmadın oğlum.
Yaptım.
Hani ya?
Ha.
<laughs> Babaannesiyle Ayaz okulda bir şeyler dağıtacak değil mi Ayaz? Babaannesi Kur'an'ı hatmetmiş.
Dedim anne herkes bir bağırıyor. Oley diyorlar.
Ne dağıtacağız dedin?
Bir tane 2 lira çikolata var, ondan da alabiliriz.
Ha. Neyse hayırlısı bakalım. Biraz daha yap. Yiyeceğiniz kadar yap, tamam mı? Nail bu arada tahinli
Onun 5 tane daha yaparım.
pide de almış canlar.
10 tane daha yapacağım.
Tahinli ekmek miydi? Neydi işte bu?
Tahin ekmek.
Tahinli ekmek değil mi? Tahinli ekmek de almış.
10 tane daha yapacağım.
Kafamda karıştırdın Ayaz.
Bir.
Ben mi karıştırdım baba?
Bu da Nail'in tatlısı. Yani artık Nail'in tatlıcı olduğunu bilmeyen yoktur.
Ben aldırdım anne. Babam almıyordur. Ben aldım.
Ne dedin Ayaz?
Girdi içeriye.
Hı.
Baba tulumbada dedim. O da aldı.
Bakar mısınız böyle? Allah'ımın verdiği, bugün bize nasip ettiği bunlar canlar. Binlerce şükürler olsun. 7-8 tane yumurta haşlıyoruz sobamızın üzerinde. Çay suyumuzu da koyduk. Bacınızın morali yerinde. Gerçekten çok ağrı çektim. O ağrının üzerine şimdi sağlığım birazcık daha iyi ya. Moralim de yerinde. Bunu sesimden fark ediyorsunuzdur. Ayaz sen nasılsın? İyi misin?
Vallahi çok iyi, çok iyi. Hem de bu yemekleri gördüm ya, daha çok iyi.
Ben hasta olunca nasıl hissediyorsun sen Ayaz?
Çok kötü hissediyorum.
Niye? Ayaz gelip gelip öpüyor beni canlar. Ne olur üzülme, ağlama, nasıl oldun, iyi misin diye hep halimi hatırımı soruyor. Hayırlı evladım benim. Allah'ım herkesin evladını hayırlı eylesin. Hal hatır sorandan eylesin canlar. O zaman sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben de hemen patatesi halledeyim.
Sen de onu hallet, ben de onu
Evet abone ablalarım. Annem patates kızartıyor. Bugün canım bunu çekti. Bunları da ben çeviriyorum. Annem şu an salonda yumurta soyuyor çünkü. Babam sosis sevmediği için ona yumurta pişirmiş. Şöyle çevirelim. Pek beceremem böyle şeyler ama yine de becerebildiğimiz kadar yapıyoruz. Ayaz'ın karnı tok büyük ihtimal. Annem, babam, ben açız. Ayaz bugün 4 tane yumurtayı yedi maşallah. Oruçken insanın canı her şeyi istiyor. Ne görse onu istiyor. Ben de patatesle sosis <laughs> gördüm sosyal medyada. Anneme dedim, annem de yapalım dedi. Buradan da anneme teşekkür ediyoruz. Bunu çevirecek mi ki bu? Buna en iyisi ben ellemeyeyim, bu dursun. Sosislerimiz de kızarsın, o zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Evet canlar, Allah kabul etsin. Bakar mısınız? Herkes istediğini yiyor. Rabbimin nimetleri bin şükür.
Ne?
Her şeyimizden var.
Ben de bu tatlı şimdi.
Tutayım annem. Ben sosisi çok almıyorum ama böyle ayda yılda bir kere Ayaz'ım istediğinde alıyorum. Bu sefer Alim istedi. Onun için aldık. Şöyle afiyet olsun.
Anne
Sağ ol anne, sağ
Bugünkü
ben de
ol.
menümüz böyle olsun. Rabbim olmayanlara da versin. Çorba istemediler canlar.
Dürüme ne yiyeceğim?
Çorba yapayım dedim.
Dürüme ne yiyeceğim? Şu dürüme.
Ha? Nail'in dürümüne de like atmayı unutmayın canlar. Bize de siz böyle destek olabilirsiniz. Aboneliklerimiz ücretsiz. Videolarımızı uzun uzun izleyin canlar.
Bunda var ya, yedik mi?
Araya bir de çay doldursanız.
Oo.
Çayı da dolduralım.
Şuna bak şuna şuna.
Çocuklarım severek yiyorsa dünyanın en mutlusu benim ama bu sık sık olan bir şey değil yani.
Yemem onu.
Çünkü çok da faydalı bir şey değil.
Ben de bayağıdır yemiyorum zaten.
Allah.
Naylon iyi ama organik. Evet canlar. Biz iftarımızı yaptık, kaldırdık. Mutfağımı falan toparladım. Tam işlerimi bitirdim. Baktım annem babam geldi. Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Biz de şeye gittik.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Kız annem.
Camiye gittik.
Terafiye gitmişler, Allah kabul etsin.
Teraviye gittik.
İyi yapmışsınız vallahi, ne güzel.
Zeliha bacım da bindirdik geldik. Orada indirdik ya çay içelim dedi. Hasan arabayı götürür diye o da Nevşehir'deymiş. Gel evden ölecek ikimiz dedim. Derman gidelim dedim. Yürüyorduk buraya.
Sütü almış mı sabahleyin?
Ha.
İkisi de mi onaydı?
He.
Ee.
Bizim biri başkasına mıydı ki? Biz kapıdan aldık sütü bıraktık, herhalde yatıyordu sabahleyin.
Ee.
Dedim namazı kılmıştır, yatmıştır yazık. Kapısının önüne bıraktık gittik.
He.
Ee. Aldı ya.
He.
Ben gidelim.
Patlakları getirdim Mustafa abi.
Yukarıya çıkarttı da iki ablam.
Aman iyi çıkarmışsınız yani.
He.
<clears throat> Ben de boğazım gıcıklanıyor. Herhalde ben de hastalanacağım.
Böyle bir ara hastalığı var canlar. Takipçilerimden de yazan olmuş, boğazımız ağrıyor, ta dişlerimize varana kadar diye.
Ee. Vallahi benim de boğazım ağrıyor seyircilerim.
Allah hepinize şifa versin inşallah.
İnşallah herkese versin kurban olduğum Allah'ım.
Annem de ben rahatsızlandığımda sürekli aradılar, gelmek istediler.
Geleceğim dermem de çocuk vardı gelemedim.
He.
4-5 günde gelecektik, oraya gitmişsin gelemedik kaldı.
Aynen, şimdi geldiler, Allah razı olsun. Ben de bugün daha iyiyim çok şükür.
İçeriler tas olduydu.
Bugünkü vlogumuzda doktora gittiğimizi görürsünüz artık. Sabahleyin olunca gideceğiz. 12'de randevumuz var. Soranlar da olmuş ne zaman gidiyorsun doktora diye.
İnşallah.
Bugün hep kolum ağrıdı.
İnşallah.
Kılarken falan üstüne varamadım şöyle.
Yarın mı gidiyorsun doktora?
Ha, yarın.
Anne.
Bugün gidecektik 3.30'daymış.
Anne.
Git gel belki de iftara yetişemeyiz. Efendim oğlum.
Yarın okula gitmiyorsun.
Kalk da takipçilerimize gözlerini bir göster.
Hı.
Neden?
<laughs>
Utandı da geri.
Ama yarın okula gitmeyeceğim.
Hı.
Bakarız yarın olsun da hadi.
Vallahi de.
Vallahi demem. Ne yapacaksın?
Ayaz sürme yakılmış arkadaşlar.
Bu Aksaray'a gidiyor yine.
Anne.
Ee,
Efendim oğlum.
Vallahi.
Ne?
Vallahi.
Vallahi diyeyim ama okula gitmek zorundasın.
ee.
<laughs> Ben annemlerle çay içeceğim canlar. Çay demliyorum şimdi.
Anne bir gün gitmiyor.
Türkiye ablam biraz bir şeyler göndermiş. Hava ve eşi geldi ya buraya. Sürme falan da göndermiş. Açınca Ali de gözlerini de çekmiş şöyle Ayaz.
Anne.
Ali diyorum.
Arabasını bir.
Annem hep karıştırırdı isimlerimizi, biz de karıştırıyoruz.
Anne.
Ayaz diyorum bir de benim gözüme çekiyorum.
Anne.
Gözüne nasıl yakışmış diyorum. Gülüyor derman.
Anne.
Efendim oğlum.
Yarın ben de götüreceğim, söz ver.
Doktora.
Aksaray'a.
Biz gezmeyeceğiz anne, doktora gideceğiz.
Yani oruçtasın götüreceğim.
Olsun öyle gideceğim.
Tamam baban gelsin konuşalım, tamam mı?
Söz versin.
Söz veremem babansız. O ne derse o.
O zaman göstermiyor.
Tamam gösterme zaten.
Küstüm de.
Seni öyle görmediler ya, böyle böyle çekmiş canlar, şu içine çekmemiş de.
Çekik göz yapmış kendini.
Çekik göz Ayaz oldu.
Ee,
Çayımızı demleyeyim geliyorum ben.
hadi.
Derman hamar ekmiş üstünü örtmüş maşallah.
Daha da büyük aylarmış bunları.
He bunlar ki büyük bak. Hem de bir de çok ekmişler herhalde. Ben de yarın bir sulayayım orayı. Elmas suladığını çıkar diyor yaşıyla diyor.
Onlar hep giden şiirler çok daha iyi biz var ya aslında.
Sağ hele bilemedik.
He.
Ne bileyim ben kertide çıkarsaydım bir sene ektim nasıl kertide verim vardı. Vallahi her gece bittiydi.
O zaman havalar iyiydi. O zaman sonra ektim.
İnci yine iyi olacak. Yine olacak. Daha orta iyi oldukça çıkar ta.
Şimdi giyecektim bunu.
Ana, üçgen et.
İlk ektim. He.
Gizleyince anladım size. Domatesi şey ettim, bir suladım üstünü laylımını örttüm duvarımı. İki güylek. Oya güylenin iki güylek ektim, o da yeter bize.
Değil mi?
He. O da iki karık olur, o da bize yeter.
Sonra da burada gene öyle.
Salça biberim çıktı mı yeter, öteye çıkmazsa çıkmaz. Satın al gel bu oğlandan da. Salça biberimizi iyi dediler ya onun için. Ayaz etme annem.
Ayaz.
Dur bakalım üçümüz de ettik, hangimizi kiyorsa ondan stillerik. Elmasım var, dermanım var, benim var. Yani kiyorsa bunlara veririm, bunlara kiyorsa bana verirler. Böylece stili buluruz.
Onlar da mı aynı torna ekliyor?
He.
Nail yarım kilo tatlı almış diye canlar. Belki dedim annem babam gelir. Şunu dedim yine de ayırayım.
Derman hiç yemeyin, ben çay içeceğim.
Sonra yersin.
Ne? O da mı varsa?
Bu kadar başka yok. Çünkü bugün azdı. Geçen gün de bayağı vardı.
Bir sıra oluyor. Daha bize tabakta duruyor, çan şekil almışmış derman gibi.
Halka mı o?
Çansu gidiyor.
Bu da güzel ama. Bunu da gülaştan seviyorlar.
Anne ben de istiyorum.
Sen yedin.
Bir de iyisin, bir annem, bir annem.
Oh.
Al o zaman.
Ama yani
Vallahi ben karıştırmam. Ayaz. Şuraya koyayım. Yiyeceksin otur şurada ye. Bardaklarımızı alayım geleyim.
Ulan ye ye tavlanıyor lan.
Siz rahatınıza bakın. Çay içerken görüşürüz. Evet canlar, biz şöyle yürüyoruz.
Sen de yürü arkadaşım biri geri.
Hazırlandık, çıktık.
Sen de yürü. Hiç girin yok mu senin?
Var.
Girin yok mu senin?
Ayaz'a diyor canlar.
Var.
Ayaz bizim peşimize takıldı. Aksaray'ı duydu mu?
<laughs>
Akan sular dur. Ayaz.
Ya, ne kadar komiksin.
Benim gözümü ver.
Öleceğim az kaldı. Yürü, yolu bulurum da.
Yürüyelim direkt, Hasan gibi bizi şu yoldan alacaklar. Evimizi yine arkada bıraktık. Ben bu yolda yürümeyi çok seviyorum. Sakin. Gidiyoruz bakalım. Şimdi daha saat 10 mu?
10 ya 11'e geliyor saat.
Babamın da randevusu var ya. O da gidiyor. Hasan da gezmeye gidiyormuş. Hep beraber gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim.
Evet canlar, biz pazara uğradık. Bizim kuşçular, tavukçular görmek istediler efendim.
Anne. Anne. Anne hatırlıyor musun bunları aldıydık da büyüttürdüm büyütemen diyordun olmaz diyordun.
Nail şunların fiyatını sordu. Neydi, Hint tavuğu muydu?
Yok şey İran tavuğu.
İran tavuğu. 650 TL'ymiş.
Şunları göster.
Nasıl güzel renkleri var ya, çok sevdim.
Şunları göster.
Horozlar, tavuklar.
Oo, culuğa bak anne. Nasıl olmuş culuğ?
Bunlar da civcivler.
Culuğa bak.
Posta diyor.
Bunlar mı posta?
Ha, bu taraftaki posta.
Ha, takası nasılmış ya? <laughs> Şöyle. Şu tavuk nasılmış ya maşallah.
Anne çabuk gel, çabuk gel. Bak buna bak. Bunlara bak. Anne.
Şöyle. Hindilere bakar mısınız? Aman Ayaz, ördeğin de takkası var.
Ördeğin yanında. Keşke şundan alayım.
Böyle cinsleri ben çok seviyorum canlar şöyle.
Ama anne bir baksana.
Çok hoşuma gidiyor.
Bir baksana ne haber?
Benim şeyim zaten bu tavuklar ay ibiklemişler birbirlerinin kafalarını. Bunlar da ataks yavruları. Ama çok pahalı. Şurada bunların çok küçüğü var. 70 TL'ymiş.
Bak yine bulduk o kafası dönüklerden.
Bu tarafta ne kadar?
Ana ana ana.
Bunlar et tavuğu mu ki?
Yok ya, bunlar yumurta tavuğu onlar.
Bunlar et tavuğu. Bunlar et tavuğu bunlar.
Et mi?
Tabii canım bunlar et tavuğu.
Bunlar et tavuğu. He, bunlar et tavuğu. Baksana nasıl bunlar normal de.
Bunların üstüne vururuz ama adam öyle kadar tanıdı tarif diyeyim.
Şunlar et tavuğu. Şöyle bakıyoruz canlar. Bakması da güzel oluyor.
Fazla köy gazı.
Bir sürü gelmiş değil mi baba?
Değil mi?
Çok gelmiş bu hafta.
Orijinal köy gazı bunlar değil mi?
He canım.
Gazlar ne kadar? 1000 TL. 1000 lira.
Bunlar şey diyor. Şeyleri bunların ne biçim?
Şu tavuklar ne kadar?
Onlar 300.
350'ymiş. Et tavuklar 350.
Geçen 300 liraydı geçen.
350 olmuş. 150 mi onlar da? Ha, beyazlar da 150'ymiş.
Bunlar 25 liraydı.
Şu an bir ipler var abla.
Bunlar da 170 TL'ymiş.
Delikler kaç para?
Burada da tavşanlar var. Güneşten mayışmışlardır. Şunun rengi de nasıl güzelmiş yine.
Ana ben bunu görmedim.
Nasıl ya? Maşallah.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezonun 2024'ün ilk karpuzu. Ali'cim, Ayaz'cım bunu bitireceğim, tamam mı oğlum? Bunu ısrarla aldırttırdın ha 100 liraya bana.
Tamam. Bitireyim zaten.
Tamam. Tamam çocuğum, bak kan gibiymiş. Şeker gibidir bu karpuz şimdi. Tamam.
Yiyeceğim.
Görüyor musun? Bunu yiyeceğim, tamam çocuğum.
Yiyeceğim.
Kesin sen de iyi.
Ben seçmedim ki.
Seçip seçmem önemli değil ki. Bu ayda olacağı bu.
Bir adamın başka kestikleri daha kırmızıydı.
Al. Doya doya bir yiyorum. Tamam. Al.
Tamam.
Al çatalını da sonra doymazsan ben bir daha keserim sana.
Evet canlar, fizyoterapiye gittik. Seansımı da aldım. Sabahki halimden daha kötüyüm. Çünkü seanslara girince ilk bir de çok zor oluyor. Ağrılar çok oluyor. 8-9 seans belki de uzayabilirmiş. Anlaştık. Doktor hani çok güzel anlattı. Belimde 4 tane fıtık varmış. Boynumda da 2 tane. Onlar beni zorluyor canlar. Tam sinire böyle dayanmış. Bel, hani bel fıtığından belki ameliyat ileride olunabilir ama diyor boyundan kesinlikle önermiyorum. Hani çok riskli diyor doktor bana. Ben de tabii ki biraz üzüldüm onları görünce. Bir de bilgisayar böyle çevirdi, gösterdi tek tek nasıl olduğunu, sinirin işte böyle ilikten, omurilikten iniyor. Boyundan bacağa kadar, o yüzden vuruyormuş hani birbirine bağlantı olduğu için. Benim de hem koluma hem bacağıma vuruyordu ya. Boyundan aşağı kadar indiği için o sinir, o yüzden ağrı veriyormuş. Onlar hep gösterdi sağ olsun. Doktorumuz gayet güzel ilgilendi. Anlattı da ben de fizik tedavisi görmeyi işte kabul ettim. İlk seansımı da aldım. Türkiye'de 5 taneymiş o makineden. Birini bugün bana şey yaptılar, uyguladılar. Onu uygularken nasıl ağrım oluyor? Ağrıyor mu diyor kız sırtımı.
Çay da demle tamam, ben gidiyorum ekmek almaya.
Tamam. Ben de çok ağrım oldu dedim. Ondan sonra da bir de başka bir şeye bağladılar. İki makineye bağladılar bugün. İnşallah daha iyi olurum. Allah'ım cümleye iyilik versin. Sağlığını kaybettikten sonra da böyle şifa arıyorsunuz işte. İki ablam da tek tek anlattık. Şimdi eve geldim ya çok kötü oldum. Bir saat kafamı koydum, gözlerimi kapattım, uyumadım ama dinlendim canlar. Şimdi ezan saatine bir saat kalmış. Bir şeyler hazırlayacağım. Ufak tefek çay falan koydu diye hiç kalkasım da yok ama mecbur. Niyetliyiz. O yüzden bugün de böyle atlatalım. Her şeyi yasakladı doktor. Çek yat çekme. Ondan sonra el işi yapma, hamur açma, hamur yoğurma, sarma sarma. Aklınıza ne gelirse zor olarak hani. Diyorum ki çok yaptım. Gerçekten bu bir günde 5 çeşit hamur yoğurduğumu biliyorum. Pazara çıkarmak için. Bana sayıyorlar ya, bir de o an yatıyorum böyle, ağzımda şey var böyle yüzüstü masaya yatırdılar. Sırtımda o masaj aletleri. Bunları sayıyorlar bana, hamur açma işte, hamur yoğurma, sarma sarma. Hepsini o kadar çok yaptım ki.
İkişer tencere sarmalar büyük büyük, ondan sonra hamurlar, 5 çeşit hamur yoğurduğumu biliyorum. Bir sürü bir şeyler yaptım. Şimdi bunların çoğu yasak ve bunları yaptığım zaman belki ileriki zamanda yine yapacağım bu şeyler seanslar bitince ama beni zorlayacak. Bunlar demek ki insana zarar veriyormuş hani çoğu abartısı. Ama hiç bilmiyorsunuz, bunlar çok yaptım ben. Pazara çıkarmak için 5 çeşit hamur yoğur, ekmek, poğaça, baklava, börek. Daha başka ne yapıyordum? Bir hesapladım, 4-5 çeşitti. Sarmayı da kaç tencere sarıyorduk. Şimdi de acısı çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Doktora da anlattım hatta. Böyle böyle İzmir dedim. Hepsini yaptık ettik. Şimdi azıcık rahat edeceğiz. Bu sefer de yatağımızda yatamıyoruz. Yastığımda yatamıyorum dedim. Doktor gülüyor. Çok haklısın diyor. Bundan sonra dikkat edeyim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok canlar. Zorlamadığı sürece insan ağrıya, strese, acısına katlanıyor ama zorladığı zaman çok kötü. Şu an iyi değilim. Bugünlük bu kadar olsun. Ablamın kanalında daha detaylı anlattık. Rabbim herkese şifa versin. Görüşmek dileğiyle canlar.